Kardeşlerim, babası onu savaşa, tarlaya, ağır yüklere götürmezdi. Acırdı annesi, evin önünde koyunları güderdi. Ama Davut, kardeşlerim, çocukluğunda sapan taşıyla avcılık yapmaya merak salmış. Sapan yapıyor, onunla mesela lastik sapanlar vardı ya, sapanla kardeşlerim bir fırlatıyorsun, attığını vuruyorsun. Hazreti Davut babasına dedi ki, baba nereyi nişan alsam orayı vuruyorum dedi. Allah isabet ettiriyormuş. Cenab-ı Allah. Onu peygamberliğe hazırlıyor. Babası İşa Müslüman bir adam. Hazreti Davud'un babası. Yakup peygamberin soyundan geliyor ya. Yahuza'nın soyundan gelen birisi. Attığını vuruyor. Ama Davud hayatı boyunca bir canlıya, bir kuşa, bir tavşana sapan atmamış. Neye vuracağım? Aha şu tabloyu vuracağım diyor. Sallıyor, atıyor, vuruyor. Öbürüne atıyor, vuruyor. Böyle cansız şu ağacı vuracağım diyor, şu taşı vuracağım diyor. Attığını vuruyor. Bu konuda meşhur oluyor Davud çocukken. Davud babasından öğrendiği Allah'ı zikir, peygamberlerden gelen tesbihatla Hazreti Davud Sübhanallah zikri, Sübhanallah zikri dağlara söyletmiş, dağlara. Ayet var. Dağlar Hazreti Davud Sübhanallah dediğinde dağlar yerinden oynayarak Sübhanallah demiş. Ağaçlar, yapraklar, karma karışık bir harmoni, binlerce farklı sesin içinden tek bir Sübhanallah çıkıyor. Hazreti Davud Sübhanallah diyor, bütün Davud'un sesiyle orada bulunan cansız bütün varlıklar Sübhanallah diyor. Davud hoşuna gidiyor önce. Öyle ya, siz yapsanız, biz çocukken öyle derdik. Dağın karşısına geçerdik. Ali derdik. Karşıdan 2 saniye sonra Ali diye ses gelirdi. Hoşumuza giderdi, yankı. Şimdi siz böyle edince hani çocukken merak ediyorsunuz, hoşunuza gidiyor. Davud da Sübhanallah'ı bütün dağlar, bütün taşlar zikredince babasına geldi.
Baba dedi. Bugün ne oldu biliyor musun? Ne oldu oğlum dedi. Hani bana öğrettin ya Allah'ı zikretmeyi. Yavrum, Allah'tan gafil olma. Allah'ı zikret dedin ya. Ben dağlarda Sübhanallah dediğimde dağlar Sübhanallah demeye başladı. Oğlunun yalan söylemediğini biliyor. Gösteriş yapmadığını biliyor. Davut, oğlum emin misin dedi. Vallahi baba dedi. Dağlar Sübhanallah diyor. Hazreti Davud'un babası oğluna sarılacak, ikinci zikir. Elhamdülillah diyecek. Sır verildi çünkü. Hikmet verildi çünkü. Eşyanın ve mahlukatın zikri verildi Davud'a. Kardeşlerim, Davud'la zikredeceğiz ama bir de bu işin Allahu Ekber'i var. Bir de bu işin Allahu Ekber'i var. Sübhanallah'ı duyduk. Elhamdülillah'ı Davud'un babasında duyduk. Şimdi Calut denilen canavarı öldürünce bir yumruk havaya kalkacak, elinde bir sapan ve Davud'un Allahu Ekber sadası Kudüs meydanında yankılanacak. Cenab-ı Hak Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de bizlere Hazreti Davud'un hayatından çok ayette bahsediyor. Mesela Bakara suresi 249, 250, 251, Sebe suresi 10, 11, İsra 55. Mesela diyor ki Rabbin göklerde ve yerde olan kimselerin hepsini en iyi bilir. Andolsun ki biz peygamberlerin kimini kimine üstün kıldık fazilet olarak. Davud'a da Zebur'u verdik diyor. Davud peygambere verilen kitabın adı Zebur'muş demek ki. Dolayısıyla İsra suresi 55. ayet ve diyor ki Enbiya suresi 78. ayette Davud ve Süleyman'ı da an, hatırla ey Muhammed. Hani onlar ekin hakkında hüküm veriyorlardı da, hani milletin koyunları geceleyin içinde yayılmıştı da biz onların hükmüne diyor, hemen Süleyman'a bildirmiştik. Her birine hüküm ve ilim vermiştik. Davut'la beraber tesbih etsinler diye, bak bak, Davut'la beraber tesbih etsinler diye dağları ve kuşları Davud'un emrine verdik diyor. Allah Allah. Bütün bunları biz yaptık diyor Allah.
Yani bunlar Allah'ın istemesiyle oldu. Hani vatandaş diyor ki, ya hocam diyor hikaye anlatıyorsun diyor. Allah hikaye anlatmış Kur'an'da bize. Allah bu hikayelerden ders alın diye Davud'un hikayesini Allah anlatmış. Ekin tarlasına giren hayvanların hikayesini niye anlatıyor Allah bize? Bizim hayatımızda da haksızlıklar olacak. Adam kayırmalar olacak. Güçlüler olacak. Zayıflar olacak. Arkası kuvvetliler olacak. Ağalar, beyler, paşalar olacak. Sahipsiz garibanlar olacak. Hepsine örnek olsun diye Allah Yusuf'un hikayesini anlatmış. Hazreti Yusuf'un hayat hikayesi için Kur'an-ı Kerim'de Ahsenül Kasas demiyor mu? Ahsenül Kasas ne demek? En güzel hikayeyi biz anlattık sana diyor. En güzel hikaye diyor. Allah diyor ya. Adam da oturmuş oturduğu yerden dıngır dıngır konuşuyor. İşte İslam diyor, hikaye dini değil diyor. Ya ne dini? Ya ne dini? Ne yaptın sen? Şu üstün, bu alçak, öyle boş konuşmayla olmuyor. Hayatımıza bakacağız. Yaşantımıza bakacağız. Ahlakımıza bakacağız. Şu soyuna, sülalene, akrabalarına bir bak. Hakkında onlar seni teraziye koysa cennete korlar mı? Ben hanımımın gözünde, çocuklarımın gözünde, komşularımın gözünde, akrabalarımın gözünde, onlara bıraksaydı Allah benim hükmümü, onlar beni cennete kormuydu. Bir bak, ondan sonra başkasına akıl vermeye kalk. Allah bize ilk nasihati kendi nefsine yapmayı nasip etsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.